Değerli misafirler.
Gaziantep Üniversitesi öğrencileri Kahramanmaraş depremlerinin olumsuz şartlarına rağmen üstün bir başarıyla katıldıkları TEKNOFEST'te birincilik ödüllerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldılar. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, T3 Vakfı'yla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın koordinasyonunda 30 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında Ankara Etimesgut Havalimanı'nda düzenlenen TEKNOFEST, 4. gününde Etimesgut Havalimanı'nda ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Kahramanmaraş depremlerinin olumsuz etkilerine rağmen TEKNOFEST'te 72 takımla 24 dalda yarışmalara katılan ve toplamda 9 ödül kazanan Gaziantep Üniversitesi de yerini aldı. TEKNOFEST 2023 Savaşan İnsansız Hava Aracı, Effelency Challenge yarışması, Turizm Teknolojileri yarışması ve Yüksek İrtifa Roket Yarışması kategorilerinde ödüller alan Gaziantep Üniversitesi, Yüksek İrtifa Roket Yarışması kategorisindeki ödülünü ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldı. Gaziantep Üniversitesi olarak TEKNOFEST kapsamında yaptıkları etkinliklerden söz eden Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi ve TEKNOFEST sorumlusu Hakan Tutumlu, 24 farklı kategoride yarışmaya katıldık. Yaklaşık olarak 72 takımın başvurusu gerçekleşti. Bunlardan 27 takımımız finalist oldu. Bu finalistlerdense 9 takımımız ödül aldı. En sonsa alınan ödül Cumhurbaşkanımızdan Yüksek İrtifa Roket kategorisinde birincilik ödülümüzü Çağdaş Roket takımımız elde etti. Ödüllerini de Cumhurbaşkanımızın elinden aldılar. Çok mutluyuz dedi.
Sabit kanat, yani şöyle söyleyeyim, 24 farklı kategoride yarışmaya katıldık. Bu 24 farklı kategoride yaklaşık olarak 72 takım başvurusu gerçekleştirildi. Bu 72 takımdan 27 takımımız finalist oldu. Bu 27 finalist takımımızın içerisinde 9 takımımız ödül aldı. En son ise alınan ödül Sayın Cumhurbaşkanımızdan alınan yüksek irtifa kategorisinde, roket kategorisinde birincilik ödülümüzü, Çağdaş Roket takımımız birincilik ödülünü elde etti ve ödülünü Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat kendisinden aldılar. Bu noktada gerçekten çok mutluyuz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Depremden dolayı ciddi manada bir özellikle konut noktasında, yerleşim noktasında problemler yaşandı. Lakin biz üniversitemiz, Gaziantep Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Arif Özaydın hocamız, aynı zamanda Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Recep Yumrutaş hocamız depremin ilk gününden son gününe kadar, yani daha doğrusu ilk gününden devam eden o sıkıntılı süreçlerde sürekli öğrencilerin yanında bulundular. Sürekli öğrencilerin hem maddi hem manevi duygusal kırılmaların da tesirinde olan, psikolojik olarak duygusal kırılmaların noktasında olan öğrencilerimize her noktadan destek sağlamaya gayret gösterdi.